Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün içli köfte yapıyoruz. Bunları bir küçük parçalara ayırdım. Şimdi el blenderında çekeceğim. Bir buçuk kilo kıymayı önce kavurdum. Suyunu çektirdim. iki kilo soğanı da doğradım. Onu üzerine koydum. Henüz yağ koymadım. Onun da suyunu çektiresiye kadar kavuruyorum. Sonra yağını koyacağım. Suyunu çekmeye başladı. Biraz daha çeksin, yağını ekleyeceğim. Burada iki yüz elli gram margarin var. Koyabilirsem. Bu kadar daha koydum. Tereyağı koyuyorum. Kavurmaya devam edeceğim. Artık cızırtılar çıkmaya başladı. Yağı da yağını da kustu. Gördüğünüz gibi hiç e, soğan gözükmüyor. Soğan da tamamen eridi. Biber salçası koyuyorum. Onu da güzelce kırmızı biber de koyuyorum. Maydanoz kıydım. Karabiber. Burada da bir demet maydanoz var.
Gördüğünüz gibi çok güzel kavruldu. Yağ da üzerine çıktı. Biraz da soğudu. Ve ceviz içi döküyorum. Karıştırıyorum. İçli köftemizin içi hazır. Çok güzel oldu. Kavurması, kıvamı. Soğanlar iri iri olduğu zaman güzel olmuyor. Tamamen yok olması gerekiyor. Şu an sadece kıyma varmış gibi gözüküyor. iki. Bir bardağa normalde yarım bardak irmik koyuyorum. Yani birinin yarısı. Burada da bir kilo bulgur var. Yarım kilo da irmik var. Siz ölçüyü az yapmak istediğiniz zaman iki bardağa bir bardak irmik. iki bardak bulgur, bir bardak irmik. Çok sulandırmadan ben soğuk suyla ıslıyorum bunu. Çok sulandığı zaman toparlaması zor oluyor. Islanacak kadar. Ve bekleteceğim. Tuz attım, karabiber attım. iki üç saattir beklettim. Bir kaşık salça. Ara ara bulgura su vererek yoğurmaya devam ediyoruz. üç yumurta kırıyorum, içine karıştırıyorum ve yoğurmaya devam ediyorum. yedi sekiz kaşık un ekliyorum ve yoğurmaya devam ediyorum. Ara ara su alarak yumuşatıyorum.
Hamuru bir saate yakın yoğurdum ve şu an oldu. Şimdi açmaya başlıyorum. Elime su sulandırarak açıyorum. Bunu oyuyorum. Sonra içine kıymasından koyup kapatıyoruz.
Bakayım ne geldi? Üstü benim arabada. Bir bak bakayım. Kadın nasıl idare ediyor? Vallahi boynuz bunu etti. Ben bugün de asabatın arkasındayım oğlum. Yapma sen. Bak yarın olsa işler. Evde olsa Dayı anladım. Uyuyan işin dertler uçmuş. Vazgeç şu kaçın işinden. Tamam iş çirkin. Ama biz kilitlemeyelim bizi. Sen başka tarafa bak. Hadi gidelim.
Bir tane de hazır aparatlarla deniyoruz. Bunu poşetle, buzdolabı poşeti koyduk ya da streçle içine koyarak. Bu da bu şekilde denedik bunu da.
Suyu kaynatıyorum. İçine tuz atıyorum ve köfteleri içine atarak pişiriyorum. Köfteler yukarıya çıktığı zaman yine de kontrol ediyorum. Bir tanesini açıyorum, bakıyorum. İçindeki bütün kıymalar yağlarını bırakmışsa köfteler pişmiş demektir. Köftelerimiz hazır. Afiyet olsun. Burada da köftenin dışından arttı biraz. Onları da böyle elimin içinde düzelttim. Yağda kızartıyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.